Merhabalar arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın gündeminde olan Yaser Asprilla transfer gelişmelerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bu tarz haberleri takip edebilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. Galatasaray, İspanya La Liga ekiplerinden Girona forması giyen 22 yaşındaki genç hücum oyuncusu Yaser Asprilla'yı kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların bu transferde önemli aşama kaydettiği ve Kolombiyalı oyuncunun kiralık artı satın alma opsiyonlu takıma dahil olması beklendiği bildirildi. Gazeteci Burhan Can Terzi'nin haberine göre Galatasaray ile Girona arasında Yaser Asprilla için kiralama ve satın alma opsiyonu içeren anlaşma sağlandı. Gazeteci Pipe Sierra ise Benfica, Ajax ve Marsilya temaslar kurulmasına rağmen en iyi teklifin Galatasaray'dan geldiğini belirtti. Asıl mevkisi sağ kanat olan Asprilla 10 numara ve sol kanatta da görev yapabiliyor. Kariyerinde Envigado, Watford ve Girona formasını giyen genç oyuncu kulüp kariyerinde toplam 176 resmi maçta 17 gol ve 15 asist üretti. Kolombiya milli takımında 11 kez forma giyen ve 2 gol atan Asprilla 2024 yılında Watford'dan Girona'ya 18 milyon euro bonservis bedeli transfer olmuş ve 2030 yılına kadar sözleşme imzalamıştı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz haberleri takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.